4. Balıkesir Aromaterapi Festivali'nin son günündeyiz. Merhaba.
Merhabalar.
Ve Çevre Koruma, Balıkesir Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı standındayız. Hemen tanıyalım sizi.
Merhabalar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Sıfır Atık Koordinatörü olarak görev yapıyorum. İsmim İsmail Akbaş. Belediye olarak düzenlediğimiz 4. Uluslararası Aromaterapi Festivali'nde biz de Çevre Koruma Dairesi olarak sıfır atık bilinci, iklim değişikliği bilincini arttırmak adına çalışmalar yapıyoruz. Standımızda vatandaşlarımıza bilgilendirmeler yapıyoruz.
Eyvallah. Nasıl geçiyor? Nasıl geçti bu 4 gün?
Bu 4 gün çok yoğundu. Geçen sene de katılmıştık ama bu sene gerçekten merkezde olmasının da etkisiyle vatandaşlarımızın da çok yoğun ilgisi var.
Hı hı.
Biz katılımcılara, bizlere destek oldukları için teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Siz şimdi çevreye duyarlı bir bölüm olarak, belediyenin kurumu olarak değil mi?
Evet, tabii tabii.
Vatandaşlar bunu nasıl karşılıyor? Tepkileri nasıl?
Vatandaşlar çok ilgililer.
Gençler, çocuklar özellikle.
Özellikle çocuklar, Z kuşağı dediğimiz kuşak çok daha ilgili. Konuya hakimler. Bizim anlatmamıza bile gerek kalmıyor.
Hı hı.
Biz sadece onlara hatırlatarak konunun ehemmiyeti hakkında bilgiler veriyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın vizyonu bize bu yolları açıyor. Bu vizyon doğrultusunda da talimatlarıyla beraber çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Eyvallah. Siz bir değerlendirme yaparsanız, Türkiye'de çevreye verilen değer, önem, ne kadar duyarlı vatandaşlarımız, kurumlar ne kadar duyarlı, yapılan çalışmalar sonuç alınabiliyor mu?
Evet.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Evet.
İlerleme var mı?
Evet. Şimdi biliyorsunuz Emine Erdoğan hanımefendinin katkılarıyla başlayan sıfır atık kampanyası tüm Türkiye'de ve dünyada hatta önem kazandı. 30 Mart artık dünyada sıfır atık günü olarak ilan edildi.
Hı hı.
Bizler de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak %100 çıkan atığı rehabilite eden bir kurumuz. Geri dönüşüm rakamlarımız da tüm ülkeye göre yüksek durumda. Tabii ki vatandaşlarımız, bizler, belediye bu konuda çalışarak kaliteyi yükselteceğiz hep beraber. Bu hep beraber yapılabilecek bir iş çünkü. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Geri dönüşüme bu kadar önem verilmezse, yeraltı kaynaklarının zarar gördüğü sizce Olabiliyor mu? Yani yeraltı kaynakları zarar görür mü?
Tabii ki.
Bu çevre kirliliğinden.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Yani yeraltı kaynaklarımız da, kullandığımız, içtiğimiz sular da zarar görecek. Bunun yanında da iklim değişikliği artık aşikar oldu. Yani işte yaz gelmiyor, çok aşırı sıcaklar, yağmur yağmıyor, yağdığında birden yağıyor. Yani hep beraber geleceğe emin adımlarla ilerlememiz lazım ve geleceğimize bırakacağımız mirasa önem vererek onlara güzel şeyler bırakmamız lazım.
Eyvallah. Bu yıl zaten mevsimde bir sarkma oldu değil mi? Bir yıl geriden gidiyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Kesinlikle öyle.
Yani yaz geç geldi.
Baharları kaybettik artık yani.
Geldi, bomba gibi geldi.
Evet.
Aynen öyle. Ve bu yıl dünyada istatistiklerin yaptığı araştırmalar sonucu dünyanın en sıcak yazı olacakmış.
Evet, evet, evet.
50 dereceye kadar çıkacakmış.
El Nino sıcakları.
Hatta yeraltı kaynaklarının bile bu yüksek ısı derecesinden zarar göreceği söyleniliyor.
Tabii ki, tabii ki. Etkilenecek. Tabii ki, tabii ki.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi El Nino sıcakları diyoruz bunlara. 5 yıl bu şekilde gidecek. Yani bizim hep beraber çevreye saygılı, saygılı davranarak, çevreyi kirletmeyerek, suyu, enerjiyi dikkatli kullanarak ancak bu şekilde destek olabiliriz. Bu işin önüne ancak bu şekilde geçebiliriz.
Eyvallah.
Vatandaşlarımızdan duyarlı olmaları, bizlerden istedikleri bir şey varsa da Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü desteği vermeye hazırız.
Eyvallah. Bazı işletmelerin katı atıklarının arıtmalarının çalışmadığı söyleniliyor ve denize aktığı gözleniliyor derelerden.
Evet. Tabii.
Bunu yaşayan sahil sitelerindeki tatilcilerden de biliyoruz. Hatta çok defasında eylemler yapıldı, basın gündeme getirdi kaç defa.
Tabii. Tabii, tabii.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine bilgiler verildi, CİMER'e kadar yazılar yazıldı.
Tabii, tabii, tabii.
Ama sonuç alınamıyor. Bununla ilgili sizin kurumunuz ne durumda, neler yapabiliyor denizin kirletilmesiyle ilgili?
Evet, biz Balıkesir olarak iki deniz bir şehir diyoruz. Hem Marmara'da hem Ege'deyiz.
Hı hı.
Tabii ki deniz kirliliği bizler için çok önemli. Şu anda ses, yani eğlence yerlerinde çıkan ses denetimlerimizi artık otomasyona çevirdik. Yani hiç yerine gitmiyoruz.
Eyvallah.
Otomatik sistemde bunu değerlendirebiliyoruz ve bize uyarı geliyor.
Hı hı.
Aynısını artık su derelerde atılan atıklarda anlık olarak ölçümler yaparak yükselme anında anında müdahale etmeye çalışacağız. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Yıl sonu itibariyle de bu sisteme başlamış olacağız. Yani duyarlı, yani kirlenen suyu anında yerinde bize uyarı gelecek. Biz de gerekli tedbirleri alarak anında oraya müdahale ederek kimden çıktıysa ona müdahale edeceğiz ve cezai işlem uygulayacağız.
Ya bu zamana kadar böyle bir şey yapılmış mıydı peki?
Şu anda benim duyduğum yok. Üzerinde biz çalışıyoruz. İlk olacağız belki de.
Eyvallah.
Ama inşallah yani
O zaman seneye böyle bir sıkıntı yaşanmayacak diyor.
inşallah yaşanmayacak. Evet.
Çünkü artık yıllardır bu körfezin çektiği çile yeter.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Ancak bizler mesela dere ıslahları yaptık. Yani Ayvalık'ta olsun, Edremit'te olsun şu anda 4 derede çalışmamız var. Yani dereleri ıslah ediyoruz ve ıslah edildikten sonra zaten Atan sırıtıyor. Yani onu görmek daha kolaylaşıyor ıslahtan sonra.
Aynen öyle.
Bunların önüne geçeceğiz ama ne cezai işlemle ne tedbirle bunun önüne geçilmez. Bilinçlendirme bizim en büyük silahımız.
Ama yani bilinçlendirme tamam, halka kolay ulaşılır bu konuda. Halk daha kolay yönlendirebilir. Ama yani işletmelerin onu suistimale çevirip kendi çıkarları doğrultusunda uygulamaları yüzünden aslında biraz da çevrenin, denizin kirlenmesinin
İşte işletmelerde evet. Tabii ki, tabii ki. Katılıyorum size. Ben duyarlılığı aslında işletmeler içinde. Yani şimdi bu büyük zeytinyağı işletmeleri, Körfez'den bahsediyoruz.
kesinlikle yani.
İşte sabun yapan fabrikalarımız var. Çeşitli fabrikaların vatandaşların buraları tercih ederken arıtmalarını da nasıl bir lokantada, bir restoranda mutfaklarını açık yapıyorlar, gösteriyorlar. Arıtma bilgilerini de tabii ki aynen arıtma bilgilerini de vatandaşlar görmek istesinler.
Zabıta nasıl denetleyip hijyen mi değil mi uygulama yapıp
Hatta firmalar da bunları göstererek bunu bir promosyon olarak, şey olarak göster, reklam amacında kullanabilirler yani.
aslında yani Balıkesir Büyükşehir Belediyesi de bu konuyla ilgili firmalara gerekli uyarılar yapmış olmalarına rağmen adamlar bir türlü gereken hassasiyeti göstermiyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Göstermiyorlar tabii ki.
Yani acaba diyorum ki yani yeterli derecede sert yaptırımlar uygulanmadığı için mi bunlar bu kadar rahat hissediyorlar kendilerini?
Şimdi yaptırımlarımız aslında çevre cezaları çok yüksek. Yani bu çevre cezalarını da uyguluyoruz.
Neye güveniyorlar peki bu adamlar da bu kadar rahat?
Yani bu rahatlık ne yazık ki var ama bizim de elimizden bir şey gelmiyor. Denetimlerimizi biz çoğaltarak vatandaşa daha iyi, daha temiz bir su, deniz bırakmayı düşünüyoruz.
Eyvallah. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Umarım 4 gün çok iyi geçmiştir.
Çok harikaydı. Seneye 7 gün diyorlar. İnşallah seneye de görüşürüz.
İnşallah görüşürüz seneye de 7 gün süreyle.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Burada olacağız hep birlikte.
İnşallah. İnşallah. Bekleriz efendim.
Sağlığımız, ömrümüz yeterse.
İnşallah. İnşallah efendim. Bekleriz.
Eyvallah. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.